Evet arkadaşlar, bugün de bir video çekelim dedik. Ee, sekize sekiz ekili bir bahçeden görüntüler çekelim dedik. Hem verimlerine bakalım. Verimler e, bu yıl biraz az. E, don zararı gördük. Bazı yerlerde e, görebilirsiniz de. E, ondan dolayı biraz ürün az ama yine de buna da şükür. E, fena da sayılmaz. Yine de var. Görüyorsunuz. Dallarda oldukça meyvemiz gene iyi. Ama e, ben asıl e, değinmek istediğim şu meyve gözleri, e, meyve deposu dediğimiz gözlerimiz e, don zararından etkilendiler. Görüyorsunuz burada oldukça güzel meyve var. Ama hemen yanında bak görüyorsunuz şu dal dondan etkilenmiş ve e, bunlar da biraz e, ürünün az olmasına sebebiyet veriyorlar. Ben biraz daha içerilere doğru gitmek istiyorum ve bu dallardan e, gördüklerimden size göstermek istiyorum ama bakın mesela şurada, bakın şu dal, şu dal, bakın e, dondan etkilenmiş ve dolayısıyla da e, ürüne etkendir bunlar hep. Ve gezelim. Şurada da oldukça güzel e, meyve tutumu. Şu dalımız güzel. E, işte bunları görmek biraz üzüntü veriyor. E, yani bu don zararını e, etkilemek, etkilerini görmek. Bakın e, şu dal mesela, bu da dondan etkilenmiş. E, ama e, yani kuruyayım mı, canlanayım mı diye mücadele ediyor. Bakın onu keza şu dal. E, aynı ucunda bir yeşerme var ama geriye dönük meyve gözleri donmuş. Ve dolayısıyla Ürünümüz biraz az diyoruz. Ama buna da şükür ve Allah bereket versin diyeceğiz. Ee, başka da söyleyecek bir şeyimiz yok. Görüyorsunuz daha e, burada erkek çiçekleri kurumuş ve dökülmüş. Ve bahçemizi gezmeye devam edelim. Burası sekize sekiz ekili bir bahçe. Görüyorsunuz araları. Aralar oldukça kapandı. Birbirine geçti gibi. Dolayısıyla sık dikimlere hep söylüyoruz. Sık dikimlerde biraz dikkat edin. Sık dikimden kaçının. Çünkü ister istemez e, ceviz görüyorsunuz. Burada da güzel meyvelerimiz var. Hani biz don zararı diyoruz ama yine de oldukça e, güzel. Bakın mesela şu ağacımızda e, dondan epey etkilenen bir ağacımız. Bakın dalları görüyorsunuz boş. Yani bunda epey e, bir meyve düşüklüğü var. Bakın kurumuş. Bunlar aslında e, temizleyeceğiz. Temizlenmesi gerekir. Bunları tutmamamız gerekir ki, almamız gerekir ki yeni e, gözler patlasın, meyve gözleri oluşsun. Bu ağacımız epey e, zarar gören bir ağacımız. <clears throat> Dolaşmaya devam edelim. Meyve ağırlığından dallar e, biraz eğildi. Geçmeye yer bulabilirsek bakın. Burada da e, arada bir fidan var. Görüyorsunuz. Ve dal, bu ağacın dalı gelmiş. Bu ağacın dalı gelmiş. Ve bu fidanımız burada yaşama şansı var mı? Yani bu e, sekize dört ekim şekli ama daha sonra ekildi bu fidan. Böyle gösterelim, gör, gör, görülsün, bilinsin ne olduğunu. Bakın biz e, aradan arayı görüyorsunuz, ara kapalı. Ve bu ağaç, bu fidan burada yaşama şansı var mı? Zaten güneş görmediğinden, bakın güneş alamıyor, güneş göremiyor. Zaten e, dalları da e, cılız, zayıf.
Yani çok öyle güçlü bir gelişim gösteren e, bir fidan değil. Güneş alamıyor çünkü. Bakın biz aralardan geçmeye çalışıyoruz. Nereden geçelim? Böyle gidelim. Aynı keza e, bakın bu da daha uzaktan çekeyim bakın. Bu da e, dört metre ekilmiş bir fidan. Ve şu ağacın gövdesini görelim. Ve bakın şu ağaç, lan şu ağaç sekiz metrede. Arada dört metrede bir fidan. Arayı görüyor musunuz? Bu, bu fidanın ağaç olacak ve burada e, gelişmesi şansı var mı? Dolayısıyla e, biz bunları e, alacağız. Fakat kalmasın bir tek sebebi e, toprağımda olan e, sorun. Toprakta olan sorun e, bazı ağaçlarda taban e, tabanda, yani sorun dediğim şu, tabanda kil, kireç, e, kist gibi altta bir taban varsa e, dolayısıyla köklerin hava almadığından dolayı kurumaya kadar götürebiliyor. E, bizim de e, arazimizde böyle bir sorun olduğu için ola ki yan taraftaki ağaç kurursa o kalsın, o yaşa, yaşamını e, devam eder düşüncesiyle şimdilik onları almıyoruz. Evet, burada da bu ağacımızda da meyve e, güzel. Oldukça uç. Aslında Chatter'ın yan dal e, meyve verme özelliği daha çoktur ama bunda bu, e, bakın mesela şunun gibi. Dalı gör, görüyorsunuz. Dal bütün gözlerinde meyve e, dolu. Yani bu biraz dondan e, etkilenmemiş veya etki görmemiş diyeyim e, bir dal. E, bütün yan dallarında meyvelerini yapmış. Yani bu şekilde olmalı. Gayet güzel, sağlıklı. Görüyorsunuz. Ee, bazıları e, dalları, yaprakçıkları koparır ki meyveler görülsün. Ben kıyamıyorum. Çünkü e, yaprak olmadan meyvenin e, yaşama şansı biraz zor olur. Güneşe maruz kalır. Yaprak nefes aldırır. Dolayısıyla yaprakları biz kırmaya e, çekiniyoruz. Buradan hemen devam edelim. Bu da e, aşıyla e, Aşı yöntemine çevirdiğimiz bir ağaç. Bu da Fernet ağacımız. Geçen yıl ürünü biraz daha fazlaydı. Bu sene e, biraz ürünü az. Sanıyorum dondan etkilenmedi e, Fernet ama ürün nedense biraz az. Görüyorsunuz meyvelerini. Evet, bunlar da e, aralarda ektiğim ceviz fidanlarım. Burada bunlar artık bu yıl e, çıkacak çünkü e, ağaçların arasında gelişme şansları yok. Bu sene son olarak alacağız. Bu da e, burada da iki tane Pedro ağacım var. Bunlar Pedro'dur. Yaşı e, biraz küçük, beş yaşında. Bunlar Pedro'lar. Dolayısıyla tam olarak bir e, ürüne yatmadılar henüz. Görüyorsunuz. Bu şekilde e, artık Pedro'nun e, cins itibariyle öbek öbek ürün olur. Bunlar artık seneye ürün bekliyoruz. Bakın üst dallarda buradan alamayacağım ama görülüyor bilmiyorum. Üst dallarda oldukça iyi meyve var. Ama Pedro için e, yine çok iyi sayılmaz. Bakın şu bölümde, şu bölümlerde e, yani yaş itibariyle fena ürün değil var. Yaprak aralarında zaten çoğu da görülmüyor. Gördüğünüz gibi bu Pedro. Bunlar tekrar e, Cheddar. Cheddar'a dönüyoruz. <coughs> Pardon. Biz her ne kadar e, ürünün az desek de çok şükür yine de e, var. Var ama ben e, örneğin bu sene e, on birinci yaşında ağaçlar. Ben dokuz yaşındaki ürünü e, bu yılda göremedim. dokuz yaşında e, ürün çok güzeldi. Hatta onu da göstermek istiyorum ama geriye dönmem gerekiyor. Bir ağacımdan seksen beş kilo ürün aldım. Yani bu e, Hep söylüyorum, bazıları yeşil kabuklu olarak e, ölçü veriyorlar ama cevizde yeşil kabuklu bir ölçüm yoktur. Yani kuru e, ceviz hesabıdır kilogram. Bu sene e, bakın e, bunda da görüyorum kuruyan dalları. Bakın az e, gerisinde e, çok fazla bir şey yokken şu dalın e, dondan kuruduğunu görüyorum. Ona keza bu aralarda da var. Asıl e, ürün bakın şu dal. Bakın asıl dal şurada da, bu dalcıklarda ürün e, çoğu buralarda almamız gerekir ürünü. E, yani Chatter'ın bu şeyi vardır. Yani yan dal verimli olduğundan dolayı yan dallarda ürün daha fazla olması lazım. Bizde biraz uç dallarda e, ürünümüz var. Ondan dolayı az diyorum ama yine de diğer çeşitlere göre maşallah çok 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 güzel. E, diğer ağacımıza gidelim. Karşıdan onu alabilirsek onu da gösterelim. Şu ağacım. Şu ağacım e, bahçemde en güzel, en gelişen ağaçlardan bir tanesi. E, ben bundan dokuzuncu yaşında seksen beş kilo ürün aldım. Kuru ceviz olarak seksen beş kilo ürün aldım. onuncu yaşında da alamadım. onuncu yaşında geçen yıl elli kilogram aldım. Bu sene de e, düşük ürünü. E, bahsettiğim gibi hep dondan bahsediyoruz. Bu sene de e, belki elli kilogram bile alamayacağım. Çünkü ürün biraz üzerinde az ama çap olarak ağaç çaplı olduğu için göz, gözükmüyor da e, ürün ama artık hasatta her şey meydana çıkacak. Aralardan geçmeye çalışıyoruz. Evet, bu ağacım da e, güzel. E, güneş alan dallar görüyorsunuz. Biraz meyveyi e, ve don zararı da bakın yok e, bunda. Yani yan dallarda ki bakın aralar e, ürün dolu. Ürün dolu. Bakın uç uca varıncaya kadar e, yan dallarımız maşallah güzel dolu. Yani gözükmüyorlar ama e, hasatta bunların hepsi lapır lapır aşağı inecek.
Dolaşmaya devam ediyoruz. Evet, bakın burada da küçük bir fidanımız var. Ee, bu da dört, sekize dört ekili vaziyette ama şey bahset, az önce de bahsettiğim gibi e, bazı rahatsızlıktan, toprak rahatsızlığından dolayı e, alamıyoruz. E, takip edeceğiz ve ileriki dönemlerde ya alınacak ya bunlarda kuruyan olursa o kalacak. Uygun olmayan topraklara, bundan dolayı diyoruz ki işte uygun olmayan topraklara ceviz bahçesi kurmayınız. Kurmayınız. Çünkü tavan olan, altta tavan olan, kil, kireç olan bahçelerde mutlaka mutlaka sorun yaşanıyor ileriki yıllarda. Ben sekiz yıl e, hiçbir sorun yaşamadım. sekizinci yıldan sonra üç dört ağacım kuru, kuruma belirtisi gösterdi ve kurudu. E, görüyorsunuz meyveleri ben gördükçe ben bunlara e, benim yeşil yumurtalarım diyorum. Seviyorum onları, böyle okşuyorum. E, şunlara bakın ne kadar güzel. Evet, şu aradan da geçmeye çalışalım. O tarafını da görelim. Güzel. Maşallah var. Güzel. Buna da çok şükür. Ama e, uygun topraklarda, bahçe tesislerinde e, bunlardan çok çok daha iyi, sağlıklı ürünler alınabilir. E, biz e, uygun olmayan topraklarda artık e, buna da şükredeceğiz. Bakın maşallah gayet güzel. Gayet güzel. Ki e, bunlar e, daha irileştikçe daha da belirgin, belirginleşecekler. Bakın bu aralarda dolu. Yani oldukça güzel. Güzel. İlaçlamalarımızı da yaptık. E, bu hususta e, bir sorun da görmüyorum hiç. E, veya gözüme ilişen e, herhangi bir sorun, kara leke veyahut da hastalık, mantar ve hastalık gözüme ilişmedi.
Aynı keza e, hemen bak buralarda da e, hemen bu tarafa geçince e, dallardaki meyve gözlerinin ne kadar etkilendiğini ve bunlar hep birer kayıp. Bakın. Bakın. Şunlar hep birer kayıp. Bunlar meyve gözlerimiz, meyve depolarımız. Yani biz buralardan meyveyi alacağımız dallar. Bunlar kayıp. Bir üretici için burada da e, budamadan kalan bir dal kalmış üzerinde. Görüyorsunuz. Ve buradan da geçelim, arka tarafa geçelim. Evet, görüldüğü gibi bakın bu da ara. sekize sekiz ara. Yani dalların birbirine ne kadar girdiğini, geçtiğini görebiliyor muyuz? Ve e, ben ondan dolayı diyorum, e, bahçe tesis edecekler kişiler e, on yaşında, on iki yaşında bir ceviz bahçelerini görsünler. Görsünler ve o yani görmek çok şeyi değiştiriyor çünkü. Görün ve kararınızı kendiniz verin. Bakın dallar e, geçmiş birbirine. Yani ne kadar e, bunlar e, düşün ki daha sık olduğu zaman bu dallar birbirine daha çok girecek ve güneş almayacak, rüzgar girmeyecek. Güneş girmeyen yerde zaten meyve gözü de oluşmuyor. Dolayısıyla güneşin, rüzgarın mutlaka mutlaka araya girmesi gerekir. Girmediği zaman ürünüz, ürünü alamazsınız. Alsanız da az alırsınız. Ondan dolayı da hiç gerek yok ee, sık dikime. Evet, buradan çıkalım. Ee, bu da fernet ağacım. Bu da e, henüz küçük. Bu da beş yaşında. Yeni yeni o da e, ürünlerini yapmaya başladı. Ve bahçemin bir tane e, bize tadımlık olsun diye ektiğimiz kirazımız ve bize de yetiyor. E, oldukça da güzel. Biraz e, dozlanamıyor. Tek olduğundan dolayı e, beş yüz metre ileride dozlayıcısı var ama yetmiyor dozlayıcısı. E, görüyorsunuz gayet güzel ürünler de var. Ve bize de e, bu da tadımlık olarak yetiyor. Ve çekimi de e, sonlandırmak istiyorum. Görüldüğü gibi on bir yaşında e, maalesef diyeceğim dona maruz kalmış bir çetir bahçesi. Ama e, hep tekrar tekrar ediyorum. Çok şükür, buna da şükür diyoruz. Görüyorsunuz e, cevizleri. Gayet güzel, gayet sağlıklı. İnşallah e, asıl da yaparız. Ürünümüzü alırız. Çuvalımıza koyarız. Satışımızı da yaparız. Herkese e, bol ürünler diliyorum. Herkesin ürünü e, güzel olsun, hayırlı olsun. Hayırlı bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.